Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelince buraya biz tur atlamak için iddialı gelmiştik. Maça başladığında maçın başında hemen Cengiz'in bulduğu %100 bir pozisyonla gole çevirebilseydik o golün vereceği moral motivasyonla çok daha iyi bir Fenerbahçe olarak sahada iyi mücadele eden ve oyunu elimize geçirebileceğimizi düşünüyorduk. Olmadı. Daha sonra istediğimiz gibi mücadele edemedik. Rakip daha yüksek motivasyonluydu. Daha iyi mücadele ettiler. Sonuçta bugün biz Fenerbahçe futbol takımı olarak ortaya kendi oyunumuzdan uzak, hiç beklemediğimiz bir oyunla bugün kaybettik. Sonuçta başta ben ve oyuncularım maçtan sonra toplantı yaptık. Bunun nedenlerini, niçinlerini hep birlikte irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Sonuçta bu bize hepimize ders oldu ve bundan ders çıkartmalıyız. Biz önümüze bakıyoruz. Ankaragücü'nde bugün kazandığı için tebrik ederim. Ya bizi çok fazla etkilememesi gerekiyor. Biz sahanın içinde kalıp işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bugün biz istediğimiz oyunu ortaya koyamadık, tepki veremedik. Yani bu bizim için kötü oldu. Sonuçta bundan dediğim gibi ben ve oyuncularım ders çıkartacağız, önümüze bakıyoruz. Ya şimdi kendi aramızda tabii ki konuşuyoruz. Dünkü maçla ilgili neler olduğunu bütün Türkiye biliyor. Şimdi buradan yani ben ne söyleyebilirim? Bütün bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Sadece ki dünkü maçla alakalı değil ki sezon başından beri gelen bir şey bu. Sonuçta tabii ki oyuncularımız da izliyor, bakıyor. Biz bir penaltı kazanıyoruz. Yani her yer ayağa kalkıyor. Ama onun haricinde bir tane daha penaltımız var verilmeyen. Onları kimse konuşmuyor. Sonuçta orayla ilgili çok fazla konuşmak da istemiyorum. Bugün biz Fenerbahçe futbol takımı olarak istediğimiz tepkiyi sahada ortaya koyamadık. Çok üzgünüz. Taraftarlarımızdan da özür diliyoruz. Ben takım ve oyuncularıma güveniyorum. Bugünkü maçtan hepimiz ders çıkarttık. Hatay maçını en iyi şekilde hazırlanıp Hatay ve daha sonraki maçlarla ilgili de tekrar Fenerbahçe futbol takımının nasıl futbol oynadığını herkese göstereceğiz. Ben herhangi bir endişe duymuyorum. Allah'ın izniyle yine sezon sonu şampiyon olacağımızı %100 inanıyorum. Benim bir şey söylemem doğru değil ama tabii böyle nahoş şeyler olmuştur. Çok da duymadım yani ne olduğunu. Bir şeyler yani her iki tarafta birbirine bağırdığı için tribünler yani çok da anlayamadım yani orayı. Sonuçta tabii Emre Belözoğlu da bugün iyi bir maç çıkarttı. Kendisini de tebrik ederim.